Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün böyle ilk 4 videonun dışında değişik bir şey yapayım dedim. Şimdi böyle dümdüz dedim, odada yapıyoruz. Tamam, düşük bütçeli geziyoruz ama bir iki dedim ışık mışık koyayım deneyeyim. Bakalım güzel olacak mı videolar, sevecek misiniz bilmiyorum. Böyle değişik ışıklar mışıklar falan deneyeyim dedim. Yani o da pek fazla bir şey değil ama işte düşük bütçeli gezginden <laughs> düşük bütçeli prodüksiyon olsun size dedim. Hoş geldiniz yeni kanalıma gelenler için de. Onlara da bir ayrıyetten bir hoş geldin diyelim. Yol anılarımı anlatmaya devam ediyorum. Bugünkü yol anımız ise Olimpos kampında tanıştığım Ömer Muhammed Selim demiştim. Önceki videoları izleyenler bilir. Oradaki Ömer'le biz tabii arkadaşlığımız daha da böyle ilerledi. Dedik ki bir gün birlikte kamp yapalım. Nerede yapalım? İşte Yalova'da Erikli Yaylası diye bir yer var. Oraya çıkalım dedi. Çok güzel dedi. İşte bundan bir 3-4 yıl kadar oluyor. Yani bir 3 yıl kadar önce. Hava da yani yine sıcak, yani Ağustos ayı falan. Dedim ki tamam dedim, gidelim. Biz Yalova'da buluşacağız. Çıktım Sakarya'dan otostopla Ömer'le buluşmaya gidiyoruz. İşte araşıyoruz. O da İstanbul'dan vapurla Yalova'ya geçecek. Biz orada buluşacağız. Yine otostop çekerek yaylaya çıkacağız. Kamp yapacağız orada, işte şelaleler falan varmış. Neyse biz çantalarımızı falan böyle fullledik. İşte malzemelerimizi aldık. Birkaç gün kalacağız. Ve de orada telefon çekmeyen bir yermiş yani. Ona göre gidiyoruz. Kendimizi hazırlamışız. Neyse biz çıktık yaylaya. Geziyoruz. Bir şelalelere gittik. Fotoğraflar falan çekildik. Böyle çok güzel. Çok fazla kalabalık değildi. Neden bilmiyorum. Daha o kadar ünlenmemişti demek ki. Biz gittik orada geziyoruz. İşte şelalenin oraya falan giriyoruz. Neyse aşağı tarafta dediler ki, yani Ömer öğrenmiş. Bir tane kamp alanı varmış. Birazcık daha şelalelerin aşağı tarafından giriliyor yola. Biz orayı bulmaya çalıştık. İşte aşağı indik, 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 indik. En son yolu bulduk. Önce bir tane düzlük tarla. Böyle inekler minekler falan atlıyor. Öyle bir yerdeyiz. Aşağıda bir şelale daha varmış. Gizli bir şelale. Ömer'le oraya gittik. Burada oradan videolarımı falan buldum hatta. Onları da böyle sağda solda şimdi göstereceğim. Buz gibi suyu vardı yani müthiş bir suyu vardı. <laughs> Biz Ömer'le tabii dona dona böyle atlıyoruz, çıkıyoruz, işte dalıyoruz, malıyoruz. İnanılmaz şöyle bir havuz oluşmuş şelalenin bölgesinde. Kimse de yok. Orayı da pek fazla bilmiyor kimse. Sonra gittik biz de orada eğlendik. Tabii Ömer birazcık üşüttü müşüttü. Neyse çıktık yukarı. Yemeğimizi falan yiyeceğiz. Köpekler möpekler geldi. Bir iki tane işte bir sürü var. Sürüyü otlatıyorlar. Başında iki tane köpek dolaşıyor. Biz işte salamımız malamımız böyle köpeklere veriyoruz. Onlarla oynuyoruz. Bir tane sincap buldum ben. Böyle ufak bir tane yavru bir sincap. Artık böyle çadırın dibine kadar gelmiş. Orada ölmüş sanırım ya da öldürülmüş. Ben bunu aldım. Önce bayılmış falan sandım. Sonra böyle elime aldım. Oynuyorum oynuyorum. Sonra bir baktım hiç ses seda yok. <laughs> Ölmüş yani. Sincap yavrusu böyle ufacık bir şey. Daha sonra akşam asıl mevzu başlıyor. Akşam oldu. Gece 2-2.30 gibi Ömer uyandırdı beni.
Daha doğrusu böyle dokunuyor. Diyor ki Ömer şey, Furkan, Furkan kalk diyor böyle. Ne oluyor ya diyorum, ne var yani, saat kaç? 2:30 diyor saat. Ne var diyorum, neden uyandırıyorsun? Diyor dışarıda ayı var kanka diyor. Dedim ne ayısı, saçmalama ya, yatıyor falan. Oğlum vallahi var falan dedi. Bak adımları falan duyabilirsin yanımızda diyor. Tamam dedim. Bir baktım böyle gerçekten bir hayvan dolaşıyor dışarıda, böyle çıtır çıtır sesler falan, ayak sesleri. Dedim acaba gerçekten de ayı mı? Böyle nasıl korkuyoruz ama. Ömer şey dedi. Çıkıp bakalım mı falan dedi. <laughs> Neymiş diye. Ondan sonra ben dedim yiyorsa çık hadi bakayım dedim. Hadi dedim yiyorsa çık. Ondan sonra biz böyle kilitlendik kaldık. Neyse geldi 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 böyle hayvan çadırın önüne. Ben de böyle ayaklarımı falan uzatmışım. Çadıra böyle sıfıra sıfır yatıyoruz. Bir çadırda yatıyoruz. Furkan'la biz iki çadırda çıkmıştık. Rahattık. Şimdi Ömer'le bir çadırımız var. Benim çadırda gidiyoruz. Neyse yatıyoruz. Ayağımın oraya kadar eğildi. Kokladı, kokladı, kokladı böyle. Ayağım böyle ama çadıra sıfır. Kokladı. Tabii <laughs> bayılmadı tabii kokudan dolayı. <laughs> Bayılma ihtimali de var. Belki o yüzden de kaçmış olabilir. Sonra böyle tırnaklar çadırdan aşağı böyle bir sürttü yani. Böyle bir pati attı. Ayı değildi büyük ihtimalle. Ayı olsa yırtar geçerdi. Ama böyle çakal makal büyük ihtimalle. Ama tabii biz ayı sandık yani. Dışarı çıkıp şey yapamadık. Neyse sabah beslediğimiz köpekler geldi. Bunları havla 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 kaçırdı artık. Hayvan ne hayvan ise yani. Domuz değildir büyük ihtimal. Çünkü bir tane hayvan. Domuz genelde sürü geziyordur. Büyük ihtimalle çakal falan gelmişti. Kurt da olabilir yani, bilemiyoruz. O gün öyle Yusuf Yusuf Erikli'deki kampımızı yaptık. O gün orada geçirdik. Ertesi gün öbür taraflarını gezdik yaylanın. Ertesi gün de dedik hadi buradan nereye gidelim? Sapanca Gölü'ne mi gitsek, İznik Gölü'ne mi gitsek? Böyle karar veremiyoruz. Yazı tura falan atıyoruz. Ömer dedi ki Yedi Göllere gidelim mi? Ben dedi hiç gitmedim. Dedim Allah Allah, Yedi Göller neredeydi şimdi? O zaman yani tabii Türkiye şimdi avucumun içi gibi biliyorum. Bana mahalle köy sor söylerim yani. O zaman çok bilmiyorum. Tamam dedim gidelim. Nerede? Bolu'da. İyi tamam. Çıktık biz işte otostopla. Oradan Gölcük'e kadar geldik. Gölcük'te otostop çektiğimiz bir tane abi vardı. Abi bize aldı yemeğe falan götürdü. Döner falan yedirdi. Otostop çektik. Sapanca'ya kadar geldik. Kartepe'ye geldik. Kartepe'den otostop çektik. Sapanca'ya kadar geldik. Oradan dedim ki bak buradan otobana çıkalım. Otobana çıkacak yer var bildiğim. Bir tane de kamyona bindik. Kamyon da bizi orada bıraktı. En son 4. araç ya da 5. araç. Bindik, bir tane tontoş bir amca. Halı saha yapıyormuş, satıyormuş. Bize işte diyor ki bak diyor 200 bin liraya falan diyor süper bir halı saha yaparsınız. Yeri meri her şey dahil. Bir iki senede çıkartır. Ondan sonra her sene deli gibi para kazanırsınız. Ayda en az böyle bir 7-8 bin liradan aşağı kazanmazsınız falan. Bize böyle ikna ediyor yani. Dedim tamam amca param olsun söz sana halı saha açacağım yani. Neyse böyle tontiş montiş anlatıyor. Dedi nereye gidiyorsunuz? Dedik bir şeye gidiyoruz. Yedigöller'e. O da Akçakoca'ya gidiyormuş. Yani Düzce'den girecek, devam edecek. Dedi nereden gideceğiniz? İşte dedim yani bilmiyoruz yani haritalardan bakıyoruz böyle. 2-3 tane alternatif gösteriyor. Bir Düzce'den gösteriyor, bir Bolu'dan gösteriyor, bir Bolu'nun dışından gösteriyor. Böyle 3 tane alternatif rota var. Bilen de bir arkadaşım var, gitmiş. Arıyorum arıyorum açmıyor, mesaj atıyorum cevap vermiyor. Amca dedi ki sen dedi boş ver onu. Ben dedi hep gittiğim bir yol var Akçakoca'ya. Orada dedi böyle Yedigöller tabelası var dedi. Ben dedi hep görüyorum oradan geçerken. Dedi oradan gidin.
Tamam amca dedik. Sana güveniyoruz. Madem orası Düzce tabii daha yakın. Giriş varsa oradan gideriz. Bizi o kavşağa kadar getirdi. İşte bir de tabelayı falan görünce aa dedik ne güzel geldik. Baktık kilometre ne kadar var. Çok da bir şey yok yani 20-30 kilometre bir şey kalmış herhalde. 30 falan da. Arada da bir Yığılca diye bir ilçe var. Oradan geçeceğiz. Tamam dedik biz gidelim. Otostop çekiyoruz. İşte bir araba bir yere kadar bıraktı. Bir araba bir yere kadar bıraktı. Biz böyle Yığılca merkeze geldik. İşte BİM falan vardı. Bir alışveriş yaptık. Alışverişten de sonra tekrar şehrin çıkışına doğru devam ettik. Bir otostop daha çektik. Bir yere kadar daha geldik. Kaldık. Böyle son bir 18 kilometre falan kalmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Gidemiyoruz yani. Belki de daha da az. Gidemiyoruz. Neyse en son böyle bir köye falan böyle tabelalardan geçtik. Dedim ki bak dedim ya buradan sonra dedim az kaldı deneyelim. Sonra güneş batıyor ama böyle tam böyle dağların üstündeyiz. Böyle barajın marajın yanından geçmişiz. Hatta bizi götüren adamlar da şeydi. Arabayı aldı biz sıkıştık arka koltuğa. Arabada bir koku var <laughs> tamam mı? Böyle ne kokusu ne kokusu. Sonra bir baktım böyle araba gaza bastı bir gitti. Böyle şişeler böyle geldi. Arabanın içine çakmak çaksan patlayacağız yani. Full içmişler yani. Deli gibi içmişler. Biz bunlarla yani geldik oraya kadar bir de. Şansımıza bir de diyorlar ki size diyor baraja götürelim mi girelim mi oraya falan. Yok dedik abi biz dedik yani barajda ölmek için çok genciz <laughs> devam edelim. Neyse biz gittik. Dağın başındayız artık böyle dağların en üstü. Doğan Moğan Şahin falan uçuyor böyle. En son güneş batacak. Çok da güzel batıyordu böyle yani Allah var. Ömer dedi ki bak dedi şey yapalım. Burada dedi yol kenarı dedi azıcık böyle bir genişlik vardı. Dedi burada dedi kamp yapalım dedi. Yemeğimiz memeğimiz var zaten. Yarın sabah dedi devam ederiz artık yani yapacak bir şey yok. Dedim ki bak dedim aşağıda bir köy var. Dedim gidelim. Cami mami falan dedim var dedim. Camide falan yatarız dedim. Olmadı dedim bahçesi falan vardır. Orada kalırız ya dedim. Yani bir köyün içine girelim. Macera olur dedim. Böyle maceracı gibi girelim dedim böyle. Köye girmeye böyle ikna etmeye çalışıyorum Ömer'e. Ya dedi kalalım burada ya uğraştırma. Ya dedim bak maceracı gibi girelim köye. Belki dedim börek mörek açarlar ya dedim. Hani o zamanlar bu macera programı vardı. Adam böyle bir 50 kilo 60 kilo başladı programa, 120 kiloydu en son 3 sezon sonra. <laughs> Ben de onu çok severdim yani sürekli yiyor adam. Yemek benim için de çok güzel bir şey. Gittik biz oraya. Köye girdik böyle herkese selam veriyoruz. Aşağıdan böyle girdik. Teyzeler diyor ki ya yavrum diyor biz sizi gördük aşağıda da alamadık kusura bakmayın. Ya dedik neyse teyze dedik biz de geldik zaten buraya kadar. Girdik köy meydanına böyle gençler gençler oturuyor. Hani şey vardır ya kahve, bakkal, cami üçgeni. O üçgenin tam ortasındayız, bakkalın önündeyiz. Böyle selam veriyoruz herkes aleykümselam falan filan. Birileri aldı bizi sohbete. Dedi ki nereden geliyorsunuz şöyle böyle. Şimdi adamlar bize sorunca böyle sırt çantalı mırt çantalı görünce bunlar kim ya falan diye düşünüyorlar. Bizi bir aldılar araya. Anam böyle 20 kişi etrafımızda. İşte nereden geliyorsun, necisiniz, kamp mı yapıyorsunuz? Bir de 15 Temmuz falan daha yeni olmuş o zamanlarda. Böyle tehlikeli zamanlar. Ünal abi var bir tane. Ünal abi geldi bizi kitledi muhabbete.
Ama çok eğlenceli adam yani. Sohbetin et et doyamazsın. Anlattı anlattı anlattı. Dedi nerede kalacaksınız siz bu akşam? Dedik ya camide kalabilir miyiz biz abi? Camide kalacağız dedik. Yani çadır madır yani kurabiliriz bahçesinde çimenlikte. Çadırda da kalabiliriz falan dedi. Dediler olmaz öyle şey falan filan. <laughs> Benim beklediğim kısım giriyor burada sahneye. Ünal abi dedi ki akşama dedi bendesiniz dedi yemeğe dedi. Kalacak yere dedi bakarız dedi. Yani en son dedi konuşuruz dedi imamla izin verirse camide kalırsınız dedi. Tamam Ünal abi dedik. Böyle işte akşam ezanı okundu o zaman. Böyle ihtiyarlar mihtiyarlar geliyor. Böyle 40 haneli falan bir köy. Her gelen hoş geldiniz diyor bize. Hoş bulduk amca diyoruz. El öpüyoruz. El öpüyoruz. Bütün köyün elini öptük. Bütün cemaatin hepsinin elini öptük. Yani ben bayramda falan o kadar el öpmemiştim. Böyle 50-60 tane el kesin öptüm ben o gün. Amcalar bizi saldı en son, onlar camiye gitti. Ünal abiyle de biz eve gidiyoruz. Yengeye dedik misafirimiz var dedi. Güzel yemek hazırla, hep birlikte yiyeceğiz. İşte biz çantaları mantaları böyle koyduk girişe. Böyle tek katlı işte bahçesinde ufak ufak sebze meyve yetiştirdiği bir evi vardı Ünal abinin. Sohbetler bir başladı böyle. Adamın hikayesi bitmiyor. Şimdi adam avcıymış. İşte avcılık yaparmış işte oralarda. Böyle gizlenme hikayeleri, işte hayvanlarla denk gelme hikayeleri, işte fındıklıkta nöbet tutma hikayeleri anlat anlat. Yenge de orada tabii sofrayı falan hazırlıyor. Böyle bir yer sofrasını yaptılar, çok güzel. Hani şey olur ya böyle leğenin ters koyarsın üstüne büyük tepsi gelir. Bilirsiniz belki köyde yaşadıysanız ya da akrabanız varsa. Çok güzel bir salata. Yenge bahçeden biber toplamış, biber kızartması. Pekmez yapmışlar kendileri. Pekmezleri var. Köy yapımı. Direkt köy ekmekleri. Daha sonra bir de yanına Ünal abi de bir hayvan avlamış. Onun da böyle yahnisini yapmışlar böyle kocaman. Böyle büyük bir tas var. İçine böyle suyun içinde falan yüzüyor. Ekmeği bak normal mi yesem, etin suyuna mı bansam, pekmeze mi bansam, biberle mi yesem, ben böyle kafayı yiyorum yani. <laughs> Sonra böyle diye bakıyorum. <laughs> Açlıktan yani ne bileyim. Kendimiz yiyecek olsak bir kutu barbunya plak yiyeceğiz. Bir tane katmer matmer bir şey almışız. Onu yiyeceğiz yani. Biz yedik yedik falan. Daha sonra Ünal abi başladı askerlik anılarını anlatmaya. Dağlıca'da yapmış şeyini, askerliğini. Orada bu operasyonların geçtiği zamanlar, bu çok sıkıntılı olduğu dönemlerde askerlik yapmış. Bize anılarını anlatıyor orada işte. Neyse anlat anlat bize yaşatıyor ama adam. Operasyona götürüyor, halıya atlıyor falan, yatıyor, sürünüyor, mürünüyor böyle. Yaşat ya, ben bir şey söyleyeyim mi bak. O kadar askerliğini ben de yaptım yani onunla birlikte. Daha sonra oğlu geldi. Böyle lise çağlarında bir oğlu var. Baba dedi ben dedi düğüne geçiyorum dedi meydana. Dedim abi ne düğünü falan. Ben de diyorum ki yani adam artık böyle çok duygusallaştı. Hadi gidelim şeye biz de düğüne. Abi dedim ne düğüne? Dedi işte bizim köy meydanında işte nişan mı ne var. Dedim tamam hadi gidelim hep birlikte. Tamam dedi sen dedi oğlumu gönderdi. Biz dedi anıları bitirip geleceğiz. İşte bir 20 dakika daha falan anlattı. Biz işte hazırlandık hazırlandık. Köy meydanına geçtik. Tabii ben böyle hengamede falan annemi aramamışım. Ben de oynamayı falan çok severim. Böyle düğünlerde işte kasap havasıdır, işte halaydır. Bir sürü. Bütün oyunlar oynamayı çok severim. Köy meydanında da oyunlar başlıyor. Müzikler, müzikler. Ömer'le de Ünal abi sohbet ediyorlar. Bir köşeye çekildiler. Ben de oyun başlayınca dedim ki hadi Ömer dedim gidelim oynayalım. Yok dedi ben dedi anlamam dedi İstanbulluyum falan.
Birini tamam anlamıyorsun. Oynadık böyle, ben kanter içindeyim, bir daha geliyorum Ömer'in yanına. Hadi gel bari buna gir falan. Yok ben onu da bilmiyorum. Ben gidiyorum böyle oynuyorum oynuyorum böyle. İşte yok kol bastısıdır, roman havasıdır. Ben böyle artık kanter içindeyim. <laughs> Ömer ama bir türlü gelmiyor. Ünal abiyle sohbet ediyorlar. Orada annem aradı. Ben böyle kanter içinde açtım telefona. Anne efendim falan filan yapıyorum. Oğlum diyor, neredesin sen? Dedim ki anne dedim bak dedim böyle böyle işte dedim. Oradan Erikli'den çıktık. Böyle dedim köye kadar geldik, Yedigöller'e gidiyorduk. Ondan sonra kaldık böyle dedim yani köyde. Biz dedim köye geldik. Köyde dedim şu anda dedim işte yemek memek yedik. Şimdi dedim düğündeyiz. Ben dedim düğünde oyun oynuyorum şu an dedim. <laughs> Annem başladı gülmeye ya. Dedi <laughs> ya dedi sen dedi nasıl bir adamsın, nasıl bir hayatın var falan dedi. Bir de dedi o köyden dedi tam bir tane dedim kız bul. Tam dedi Türk filmi olsun çıksın işte bu. Güldük eğlendik, dedim anne dedim ben işte buradayım, yarın da buraya gideceğiz. Tamam mı? Tamam. Yani çekmezse haberin olsun. Belki de dağ arası orası dedim, çekmeyebilir. Tamam dedi. Muhtar falan geldi. Dedi ki siz dedi nerede kalacaksınız? Dedim işte böyle belli değil yani kalacak yerimiz. Camide kalmak istiyoruz. Siz de kimliklerinizi verin. Biz kimliklerimizi falan verdik. İşte kontrol ettirdiler jandarmaya. Çünkü sonuçta sıkıntılı durumlar. Muhtar dedi ki gece dedi bende kalacaksınız. Tamam dedik. Düğün müğün bitti. Böyle gece saat 1-1.30 falan. Pat pat denen bir şey var. Ben o gün öğrendim daha. Pat pat böyle su motorundan yapılmış. Arkası böyle kasalı. Oturulup böyle bir sürü şey taşınabilen, insan dahi taşınabilen mini traktör gibi bir şey yani. Küçük bir traktörümsü bir şey. Neyse bunun arkasına bindik. Biz çantaları falan aldık. Ömer'le biz böyle karşılıklı bakışıyoruz. Ömer bana gülüyor. Ben Ömer'e gülüyorum. Dedik neyin içine düştük biz falan böyle diye. <laughs> Çıktık oradan pat patla, şimdi yan köydeymiş muhtarın da şeyi, evi. Böyle o köyden indik böyle aşağıya. Sonra diğerine çıktık böyle. Ama böyle sürekli zigzaklar çiziyoruz. Muhtar da gitmiş yani en tepeye yapmış sanki evi. Çıktık çıktık çıktık. En tepedeyiz. Oğlu da var Feyzullah. Feyzullah'la birlikte işte sohbet muhabbet. Oturduk böyle içeriye. Annesi bir tane daha yemek hazırladı bize. Biz düğünün üstüne geldik. Bir yemek daha yedik. Saat böyle 2-2.30 olmuştu artık. Bir de yemek daha yedik. Sonra böyle hazırladılar hazırladılar yataklara. Biz oturma odası Ömer'le birlikte uyuyacağız. Hani şey vardır ya şu <laughs> bir tonluk falan battaniyeler. Bir de gece soğuk oluyor yani dağ başı gerçekten. Böyle hani üstü gridir, parlaktır falan o tür o battaniyelerden. Böyle üstüme bir koyduk. Ben böyle hareketsizim zaten, yorulmuşum böyle oynamaktan. Ben böyle içinde kaldım. Mumyalanmış gibi yattım uyudum. Bir uyku çekmişim. Aman Allah'ım. O kadar güzel olamaz yani bu uyku. Biz oradan sabah çıktık, Yedigöller'e gittik. Yedigöller'de işte böyle yolun büyük bir kısmını yürüdük artık, tabanlarımız falan şişmiş. Deli gibi yorulduk. Gece de Yedigöller'de işte çakallar makallar indi. Bir sürü şey oldu. Biz orada böyle gece donduk soğuktan. Ağustos'un ortasında buz gibi hava yani. Yine de gece donuyoruz. Sabah kalktım bir baktım ayakkabım yok. Yani ayakkabım var ama teki yok. Şimdi çadıra girerken normalde böyle çadır tüyoları videom var, şuralara koyayım linkini.
Böyle ayakkabınızı dışarıda tutmamanız lazım. Ayakkabınızı eğer tutarsanız böyle dışarıda hayvan mayvan falan varsa alıp götürebilir yani. Ben de o gün gece tuvalete kalkmıştım affedersiniz. Tuvaletten sonra tekrar içeri almayı unutmuşum o soğukta. Bir tanesini almış götürmüş bir tane hayvanın biri. Bulamıyorum bulamıyorum. En son bir tanesini giydim, tek ayak üstüne seke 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 ayakkabıyı aldım. Bir baktım böyle bir 5-6 metre ileride. Bir de ayakkabı yeni almıştım ha, daha bir hafta 10 gün önce almıştım ayakkabıyı. Bir baktım diş izleri böyle o altı süngerli kısmı vardı. Oralarda komple hep dişlemiş. Köpek büyük ihtimalle almış, oynamış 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 ayakkabıyı bırakmış. Daha bir haftalıkken ayakkabı mahvoldu. Yedigöller'de de öyle çok güzel bir kamp yaptık. Yani geceleri soğuk moğuktu, böyle doğru düzgün pek uyuyamadık ama çok güzel bir kamp olmuştu. İşte Erikli'den Yedigöller'e inanılmaz bir macera, işte Karakaş Köyü, Ünal abiler, böyle inanılmaz bir macera olmuştu benim için. Yollara böyle iyiden iyiye ısınmaya başlamıştım. Yedigöller anısı da Erikli Yaylası anısı da bu şekildeydi. Daha sonra Ömer'le tabii biz başka planlar yaptık, arkadaşlığımız falan gelişti. Ömer'le daha sonra Kapadokya'ya gitmeye karar verdik. Kapadokya'yı da bir gecede beni başka bir yere gitmeye ikna edip vazgeçirdim. O başka bir yerde neresiymiş bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Megabaytlarınıza umarım değmiştir, keyif almışsınızdır. Güle güle, kendinize iyi bakın.